Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Organik bileşiklerden, karbonhidratlardan kısaca bahsettik. Çıkabilecek yerlerinden, aynı zamanda proteinlerden bahsetmiştik ve şimdi gençler neydeyiz derseniz yağlar. Yağların diğer adı ne olacak? Lipidler tabii ki de. Şimdi güzel kardeşim önemli mi? Tabii ki de önemli ya. Bak bir kere yağ dediğim yıkımı çok zor. O yüzden açlık durumunda ikinci kullandığım karbonhidrat, yağ, protein diye gidiyor. Şimdi gençler büyük bir şey mi? Evet. İyi de bizim taktiğimizle gidelim. Büyük bir şeyse bunu oluşturan ne vardı? Yapı taşı vardı. Geldim devam ediyorum. Yapı taşı dediğim şey yağ asidi artı ne olacak? Gliserol olacak. Bak ilk defa iki tane küçük yapı taşı gördün sen. O da nerede? Yağlarda, unutma. İyi de mantıken yapı taşı varsa bunu oluşturan aradaki ne var? Bağları var gençler. Biz bunun bağına da yağların ne diyeceğiz? Ester bağı demiş olacağız. Buraya kadar anlaştığımızı düşünüyorum. Tabii ki de yağların çeşitleri var. Bu kadarla geçme şansımız yok. O yüzden ben hemen güzelce şu yazdıklarımı ne yapıyorum gençler? Siliyorum. Şimdi değerli kardeşlerim bakın. Bizim ilk yağ çeşidimiz. Aha geldim buraya bir bir yazdım. Diyeceğim ki nötral yağ olmuş olacak. Nötral yağ dediğimin diğer adı trigliseritler demek değil midir? Şimdi arkadaşlar saçma gelebilir ama ben burada gene bir benzetme yapmak istiyorum ya. Bak kökende ne gördün sen? üç. Sana diyorum ki üç ile başladığın işi üç ile bitir. Çünkü bunun sana denklemini sorarlar. Sordular da bu arada kaç defa. Şimdi geldim diyorum ki yağın yapı taşı neydi mesela? Yağ asidi, bak şuraya geldim. Yağ asidi artı gliserol değil miydi güzel kardeşim? Buraya kadar tamam mıyız? Bunların oluşturduğu şey iki küçük birleşince büyük bir yağ, e ne yağ dersen ya nötral yağ ya da trigliserit de aynı şey demek. İfadelerini, eşitliklerini bilmeniz gerekiyor bu arada. Geldim. Artı iki küçük birleşti ne açığa çıktı? Su açığa çıktı. Bak şimdi sana ne diyorum. Bu denklemdeki katsayılar bizim için önemli. üç ile başladığım işi üç ile ne yapıyorum? Bitiriyorum. Sana o zaman denklemi yazıyorum. üç tane yağ asidi artı bir tane gliserol, bir tane nötral yağ yaptı sonunda.
Kaç tane su açığa çıktı gençler? Üç tane su açığa çıktı. Bu denklemi lütfen ama lütfen bilin istiyorum. Katsayıları da bizim için önemli. Aha da bu kısmı geçiyorum. Şimdi arkadaşlar nötral yağlar demişken yağları biz o kısımda kendi içinde gene bir ayırıyoruz. Nasıl bir ayrım derseniz gençler şuraya geldim diyorum ki bu nötral yağ için söylüyorum ha, kaçırma. Doymuş yağ ve ne olacak? Doymamış yağ. Hocam burayı sorar mı? Vallahi burayı da sorabilir, hiç belli olmaz. Gençler bir kere mantıken şöyle düşün ya. Bakın saçma şeylere benzetin diye belki defalarca diyorum ama gerçekten benzetmeniz lazım. Doymuş yağ dediğim kendi başına bir şeylere doymuş yağ. O zaman diyorum ki ben burada karbon atomları arasında kimseye ihtiyacı yok. Tek başına da devam edebilir. Tekli bağ bulunuyor. Bak şuraya geldim yazdım. Bu çıkara. Doymamış dediğimde de e tabii ki de gene ne olacak? Karbonlar. Ama yanında birine ihtiyaç duyduğunu farz et. O zaman burada nasıl bir bağ var? Çiftli bağ var. Anlaştık mı? Bu en önemli özelliklerinden biriydi. Onun dışında gençler oda sıcaklıkları var ya. Buraya geldim hemen ben sana oda sıcaklığı diye ne yapayım? Belirteyim. Doymuş ya. Tekli bağ var zaten arasında. Oda sıcaklığında nasıl olmalı? Katı olmalı. E buraya geldim. Oda sıcaklığı nasıl olacak doymamış ya o zaman? Nereyi bulsa şeklini alıyormuş gibi düşün. Sıvı olmuş olacak. E, örnekleri zor değil arkadaşlar. Katı mesela kuyruk yağı örnek vere, veremez misin? Verebilirsin. Ya da doymamış yağ gelirsen. İşte mesela buna ayçiçek yağı de, atıyorum zeytinyağı de. Ne dersen de sıvı yağlardan bahsediyoruz. Bitkisel yağlardan bahsediyoruz. Bak doymuş yağ hayvansal. Özellikle şunu da bir göstereyim burada. Hayvansal kaynaklı olan doymuş yağ iken doymamış yağ dediğimiz ne olacakmış gençler? Bitkisel kaynaklı olmuş olacak. Buraya kadar tamamdır. Şimdi geldim. İkinci yağ çeşidime geçiyorum. Çok kısa değineceğim gençler burada. İlki nötral yağydı. Doymuş doymamış kavramını gösterdik. Doymuş tekli bağ, doymamış çiftli bağ. Lütfen bunu unutma. Şimdi arkadaşlar ikinci yağımız ne olacak? Fosfolipid dediğimiz yağdan bahsedeceğiz ya. Bakın burada ilk defa bir yağ çeşidinde karşımıza çıkan iki tane terim var. İşte bu yüzden bu kısmı önemli. Hidrofobik ifadesi. Aha geldi karşıma. Bir de ne olacak? Hidrofilik dediğim ifadeyi görmüş olacağım. Ya hocam bunlar ne karışık değil arkadaşlar. Hidro zaten biyolojide ne demek? Su demek değil mi? Geldim bak şu aradaki kelimeye dikkat et. Fobi. Senin bir şeye fobin varsa bir şeyi sevmiyorsundur. İyi de bahsettiğim şey neymiş? Su. O zaman hidrofobik dediğimiz kısım Suyu ne yapmayan kısım olacak? Sevmeyen kısımken hidrofilik dediğimiz güzel kardeşim suyu seven kısım olmuş olacak. Hocam bunun bizim için ne önemi var? Şekil olarak önemi var gençler. Tutup da şekli şimdi size çizmeyeceğim. Ama kısa bir bahsetmek istiyorum. Ya sen suyu sevmiyorsan denize girdiğini düşün ya. Açılır mısın ileri doğru? Böyle dışa doğru dönüp iyice yüzer misin? Hayır, sevmediğin için olduğun yerde kalmaya çalışırsın. İçine kapanırsın ya. Bunun şekli şöyledir. Hidrofobik dediğimiz içe dönük şeklindeyken sevmiyor çünkü ya. Hidrofilik dediğim suyu sevdiği için bıdı bıdı açılıyormuş gibi düşün. O zaman gençler dışa dönük diyeceğim. Bayağı bir açılıma girmiş olacak. Hocam fosfolipidin en önemli özelliğini nötral yağ, trigliserit üç ile başladığın işi üç ile bitirdi. E şimdi geldim fosfolipitte de sana diyorum ki üç tane yağ asidi değil ama iki tane yağ asidini alıyorsun. Artı yapı taşlarını birleştiriyorsun. Buradaki bileceğin en önemli şey yağ asidinin bir eksildiğini bil. Senden başka bir şey istemiyorum. Şimdi geldim. İkinci yağ çeşidimiz neydi gençler? Kısaca bahsettik. Fosfolipitler olmuş oldu. Şurayı da bir silelim en azından. Arkadaşlar üçüncü yağ çeşidimiz ne olacak? Aha geldim üç diye yazdım. Steroidler. Arkadaşlar steroid dediğim şey kolesterol ya. Hani genelde böyle yaş olarak da vermeyeceğim ama belirli bir yaşın üstünde ya benim işte şu çıktı, şu azaldı, kolesterolüm fırlar, yağlı yemeyeyim aman dediğimiz kısımlar. Ben bunu şöyle birleştirmek istiyorum kendimce ya. Steroid dediğim zaman aklıma kolesterol gelsin istiyorum. Senin de öyle gelsin. Bak şimdi steroid o kadar önemli ki arkadaşlar. Güneşten hangi vitamini alıyorsun? Evet, duydum gibi oldu. D vitamini. O zaman D vitaminin yapısına katıldı mı? Katıldı. Cümleyi hiç uzatmıyorum. Aynı zamanda çok enteresandır gençler. Bu steroidler eşey hormonlarını düzenliyor. Yapısına dahil oluyor. O zaman ben bunu geldim yazdım mı? Aha yapıştırdım. Gençler sadece bu değil. Düşünsene benim bu steroid dedim aynı zamanda kolesterol değil mi? Düzenleyici yapıda değil mi? Evet. Senden unutmanı istemediğim tek şey var. Unutmanı istemediğim diyeyim özellikle. Yağlar arasındaki bağ neydi? Ester bağ. Bakın biyolojide istisnalar da var dediğimiz nokta var. Arkadaşlar steroid, aha buraya bunu yazıyorum. Bir cümlede bir öncülde sorarsa bütün verdiğimiz emek karşılıklı çöp olmuş diyebiliriz. Lütfen unutma istiyorum. Steroidlerde yağ olmasına rağmen asla ne bağ yok? Ester bağ. Aha bu da benim tek istisnam. Lütfen bunu da unutma, senden istediğim. Zil çalıyor sanırım. Zil zil zil.
Evet, zil çaldı gençler. Teneffüs zili çaldı diyelim. E, bunu da söylemeden olmuyor. Girişi yapamıyoruz. Organik bileşiklerden bir diğeri gençler. Özellikle sıra takip etmeyeceğim ama şuna girmek istiyorum. Enzimler olmuş olacak. Gençler, enzimler çok fazla soru olarak karşınıza gelebiliyor. Belirli kalıba sokmamız lazım direkt. Dediğim gibi ezber ezber mantığıyla gidersek bunların hepsi unutulacak, tuz buz olacak. O yüzden lütfen dediklerim kulaklarınızda bir çınlasın istiyorum. Şimdi gençler, enzim canlının ortak özelliği de tamam, buraya kadar bir sıkıntımız yok. Ama gel gelelim. Harika şeklimle, bu arada kendimle dalga geçiyorum arkadaşlar. Çok şekille alakam yoktur benim. Şimdi bakın, buna bir çay bardağı desek. Geldim. Şurada çay bardağının neyi olsun gençler? Kaşığı olmuş olsun. Ya hocam bu iğrenç görüntüyü niye, niye bize gösteriyorsunuz diyebilirsiniz. Tekrar diyorum, görüntüden ziyade bilgiyi kap, bilgiyi al. Geldim. Bak şu kaşığa ben geldim, ne dedim gençler? Enzim dedim. Bu çay ya, içine şekeri attım. O zaman ben buna kimyasal tepkime desem yanlış mı olur? Olmaz. Neyi anlatmaya çalışıyorum? Arkadaşlar enzimleri elinize aldığınız çay bardağı ve böyle çevirdiğiniz kaşığa benzetmenizi istiyorum ya. Bunu benzetirseniz zaten öncüler aklınızda kalacak. Şöyle düşün. Çay kaşığını aldım. Çayımı aldım. Ne yapıyorum? Şekeri bir güzel karıştırıyorum. Enzimlerin altın kuralları var. Karıştırdıkça ben buradaki tepkimeyi, bak tepkimeyi ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Hızlandırır diyorum. Lütfen bunu unutma. Bunu enzim yaptı. Şimdi geldim, diyorum ki sadece bu değil. Ya benden Ahmet, Fatma, Ayşe, işte atıyorum Funda geldi benden ne yaptı? Çay kaşığımı istedi. Ben tuttum ona ne yapıyorum? Veriyorum. Ama gençler bu çay kaşığı ona verince bozuluyor mu? Hayır. O zaman enzimler diğer altın kural tepkimeden nasıl çıkacak gençler? Bozulmadan da diyebilir sana. Ama bozulmadanı da geçtim. Şöyle de demek istiyorum size. Değişmeden çıkar diyorum güzel kardeşim. Tamam mıyız? Bence tamamız. Geldim. Üçüncü altın kuralım. Gençler hızlandırdı. Bozulmadan çıktı. Ama biz az önce atıyorum Göktuğ'dur, Mehtap'tır, Ayşegül'dür, atıyorum Pınar'dır. Biz birbirimize verirken ne yaptık? Takım halinde çalıştık. Bir takım ruhu vardı. O zaman enzimler nasıl çalışır? Takım halinde çalışır diyorum. Aha bu da bir diğer altın kuraldı. Onun dışında arkadaşlar şu kelime çok ama çok önemli. Geldim artı bir neti, özellikle zaten hepsine veriyorum bu kısmın öncüllerde. Ama gel gelelim bu maddeyi bilmeden olmaz arkadaşım. Bak şimdi diyeceğim ki sana Aktivasyon neyinden bahsedeceğim? Enerjisinden bahsedeceğim. Bu da kimyasal tepkimenin başlaması için gerekli minimum enerjiden bahsediyorum. Burada burada uzunca yazmayacağım ama bak biz bunu kısaca A nokta E diye gösteriyoruz. Enzim kendinden yüksek bir şey olsun ister mi ya? Zaten kendi tepkimeyi hızlandırdı. O yüzden aktivasyon enerjisini daima düşürmüş olacak. Buraya kadar anlaştığımızı düşünüyorum gençler. Şimdi şu kısmı en azından bir sileyim. Tekrar diyorum. Tepkime hızlandı. Değişmeden çıktı. Aktivasyon enerjisini düşürdü. Takım halinde çalıştı. Bunlar bizim için neydi? Önemliydi. Arkadaşlar şu kelimeyi duyacaksın ya mesela. Katalizör diyecek sana. Katalizör dedim. Katalizden gelsin aklına. Bir şeyi katalizlemek. Sen bir şeyi ne yapıyorsun? Hızlandırıcı etkiyle götürüyorsun. Ya da sana gelecek diyecek ki tahtayla sanki sorunum varmış gibi. İnhibitör dediğimiz tanım var gençler. İnhibe etmek, inhibe etmek. Yani sen bir şeyi ya yavaşlatacaksın genç ya da diyeceğim ki yavaşlatmıyorsan dur dur bu yapıyı diyeceğim. Anlaştık mı? Şimdi gençler onun dışında enzimin etki ettiği madde var, substrat. Kulak dolgunluğu olsun. Tek tek yazmayın bunları. Gençler şimdi geldim. Bir özellik var ki bu istisnayı genelde öncüllerde soruyorlar. Aa, buraya da geldim özellikle. Artı bir neti koydum. Arkadaşlar bak şu A maddesi, şu B maddesi, şu da C D oluşan maddeler değil miydi? E bu enzimim değil miydi benim mesela? Şimdi geldim sana diyorum ki bak bu tek yönlü giden bir enzim değil mi şu an? Geldim. Enzimler genellikle böyle yapınca da çift yönlü oluyor. Bak cümleme dikkat et. Altını çiziyorum, yıldızlıyorum. Ben ne yapıyorsam genellikle ne yönlü çalışırlar gençler? Çift yönlü. Sakın düşme. Sana der ki enzimler her zaman çift yönlü çalışır. Böyle bir ifade kullanamayız. Neden genellikle çift yönlü çalışırlar gençler? Çünkü bizim tek yönlü çalışan enzimimiz var. Bak tek yönlü çalışandan bahsedince sindirim enzimi aklına gelsin. Yani yerden çıkıyor, geri gelme şansı var mı? Yok. Sindirim enzimi tek yönlü. Şimdi gençler tabii ki şurada bir tık daha duracağım. Çift yönlü diyorum, iyi güzel hoş da. Çift yönlünün diğer ismini biliyor muyuz? Bakın bu ifadeyi şöyle kullanabilirler size. Enzimler tersiyer çalışır genellikle der. Yani çift yönlü demektir. Gitti, geldi. Terslenmiş gibi düşün. Böyle bir mantık kurmanı istiyorum. Ya güzel kardeşim aslında enzimler her anahtar her kapının kilidini açar mı? Açmaz. Anahtar kilit uyumu olan bir yapıdan bahsediyorum. Lütfen bunu da unutmayın. Tekrar dediğim gibi çok detayına girmeden bu kısmı da ne yapıyorum kendi içinde sonlandırıyorum. Sanki